Bu ne? Bizimkiler yollamış. Kısmetse olur cringe ne ya?
Üstüme iyilik, sağlık dostlar. Ceza rap yapar çok kötü dostlar. Bokslarınıza bakın alın.
Ya bunlar beni geriyor bu videolar ya.
Emre Sazan selamlar.
Selam. Ne haber Ayça, iyi misin?
İyi valla.
Ya bu nedir abi? Ne oluyor burada?
Bir şey rica edeceğim senden.
Tabii ki.
Ben bir sürpriz hazırlıyorum ona da.
Tamam.
Bugünleri mi görecektik aga?
Söyleme. Heh, tamam, rica ediyorum senden.
Tamam.
Dur dur dur. Tek kelime, tek kelime soracağım. Biz seninle kaç dakika konuştuk?
Bilmiyorum kaç yaşında olduğunu da bilmiyorum.
34 yaşındayım ben. Futbolcuyum ama antrenörlük falan da başladım.
Annemden 4 yaş küçüksün.
Kimden?
Annemden.
Aa. Ha.
Seninle hiç kavga bile etmiyorduk. Bu zamana kadar bizim seninle bir sorunumuz yok.
Bak bu karakter 10 numara oynuyor.
Bizim tek sorunumuz Romana. Çünkü ben Romana'ya kafayı taktım. Kolunda Romana yazıyor.
Sevgilinin kolunda Romana yazabilir. Bu önceden yaşanmış bir şeydir.
Benim kolumda Efe yazsa ne yapardın?
Sen burada Efe için ağlamıyor muydun?
Bak sakın eskiyi karıştırma Erdem.
Senin yaptığın ne?
Benim erkeğim esmer ve maço olmalı. Vurduğu yerden ses getirmedi. Bana her dakika hesap sormalı.
Sen hiçbir şey alamıyorsun.
Sen önce bir kendine bak, tamam mı?
Oluyormuş?
Senin sonunu da göreceğim ben burada. Son gülen iyi güler eser.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bugün evet zor karşı taraf.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar'ı, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar'ı, yaralı yerde kalan sazı kadar.
Demiştiniz ya arkadaşlar. <laughs> Canını yakacak. Canın yanacak. Tebrikler. Siz kazandınız.
Bir sarışın bir esmer, bir sarışın bir esmer. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer.
Semih.
<laughs> Bak işte.
Barlarda gezer.
Semih nasıl oldu ki 12
Lazona ile Klaf. Ama gruba Sait de katıldı artık.
saat olduktan sonra da bir kızda kararlı kaldı.
Çok komiksin ya sen harbiden bak.
Yani
Seni seviyorum.
Ya.
Ya ben
Buna harbiden dalga geçerim yani.
Ya
Yani buna gerçekten dalga geçerim.
Sen benim yaptığım her şeyi...
Buna cidden, bu cidden dalga geçilecek bir şey yani.
tamam Her neyse. Tamam her neyse, tamam mı?
Kolumu acıttığının farkında mısın? Çek elini.
Kolumu acıttın ya.
Artistlik yapma.
Bu kadar olmaz. Ayıp.
Hissediyorum diyor bir de.
Ayıp. Bu kadar oynanmaz bir insanın karakteriyle, kalbiyle, sevgisiyle.
İçin yapıyorsun.
Hiç alakası yok.
Çok alakası. Sen kes sesini.
Hiç alakası yok. Yok.
Çok alakası.
Sen burada yokken de ben dans ettim. Susar mısın?
Şu an Nur.
Ayça.
Bayağı bir yakın davrandı mesela bana. Pilav yaptım, ikinci tabağı istedi. Hani
Bak sakallarımı beyaza boyayacağım, bu saatten sonra beni dinleyin. Benim.
Surprise motherfucker.
Al.
Melis'im, üzgünüm.
28 yaşındayım, Galatasaraylıyım. Futbol oynamaya bayılırım. Maça gitmeye bayılırım. Yani.
Çalışıp mı geldin sen bunları?
Yok, sen çalıştırırsın belki daha sonra.
Oo baby. Evet.
Ya sen kimsin? Kimsin kızım sen? Sana ne?
Sakin ol ya. Sakin.
Hani neden bitmeli diyorsun?
Kadına bak ya.
Aklıma BBG Uğur geldi. BBG Uğur. Bilenler bilir benim yaşıtlarım.
Bıdı bıdı yapma, bana boş konuşma, anladın mı? Adamın canını sıkma.
Anladın mı?
Anladın mı? Ha, maymuna benziyorsun aynı böyle.
Ben seni taklidini yapıyorum.
Hayvanat bahçesine yollayacağım. Bak şurada muz var, al ye.
Merhabalar Burçak Hanım. Ben Tankut Denker, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Alayım CV'nizi.
<laughs> İlk buluşmada biz amına koyayım baksana.
İnceleyeyim. Değerlendirmem gerekiyor yalnız yani öyle.
Elini çek. Melis elini çek Melis elini çek. Üf. Ne yapıyorsun ya sen? Kendine gel.
Ya tamam üf boş ver sonra yaparız ya. Kek diye bir şey kalmadı.
Ayıpsız ayrılık dedim. Ama sen ayıbın en büyüğümüşsün, ben onu fark ettim.
Onlarla gezek mi?
Gidelim onlarla gidelim ama öbür türlü kayboluruz tek başımıza gidersek. Evet. Onlar da yanımızda büyük olması gerekiyor. Yoksa birbirimizi yiyiz biz orada.
Kaybolmayız.
Kayboluyoruz. Bu çok bağırıyor bana. Canımı acıttı.
Nasıl konuşacağımıza bağlı aslında. Eğer bazı şeyleri düzgünce konuşabilirsek gayet kibarlaşabilirim.
Babası tut elini bırakma sakın.
O benim elimi tutuyor.
Karşıdan geçerken babana yardımcı ol oğlum. Araba çarpmasın babana. Kapımız açık, gelip alıp götürebilirsiniz.
Bir daha geri iade yok yalnız.
İadesi yok.
Gel kızım sen de gel bize gidelim.
Yani hadi lanet
Hadi anne.
Yok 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 baba yürü
Yürü kız yürü.
Yok be şaka yaptım. Ben çocuğumu verir miyim?
O ne biçim bir çocuktu öyle ya?
Benim laflarım senin kulağına küpe olsun.
Benim kulağımda küpem var. Ben almam gereken lafları aldım, tamam mı?
İşte belli zaten. O küpeler sayesinde sen bir yere gelirsin.
Ben kulağıma küpe olacak lafları aldım. Saygı duymadığım bir adamın lafları benim kulağıma küpe değil.
Kardeşim seni küpenle baş başa bırakıyor.
Seda abla.
Ney? Bana söylüyor Seda diye.
Pardon.
Bir bitirsin.
Kurulmuş.
Kurulmuş sana.
Ya kurulmadım Sedan, doldum artık. Devamlı. Ben... Bir dakika be abicim.
Lanet olası aklından bir şey uydurabilirsin.
Ama
Anladın mı? Ama lanet olası aklın hiç mi çalışmıyor senin ya?
Melis, hey.
Melis geldi, hepimizi öptü. Tamam da Semih'i de öptü. Bayram değil, Seyran değil. Semih'i niye öptü?
Fatma ve altına Serhan diyerek.
Bunu yapanın aklından şu.
Harbi Jurox'a benziyor lan. <laughs> Harbiden Jurox'tan.
Fatma ve altına Serhan diyerek.
Bunu yapanın aklından şüphe ederim ben.
Serhan yüzünden Fatma gidiyor.
Tamam, Aklından...
Serhan onu ben yazdım.
Çünkü Şu an yani.
oyumu Fatma'ya değil sana. Duydun mu beni?
Sinek vızıldadı.
Ben yazdım.
Ben yazdım diyerek daha etkileyici olmuyorsun Eser.
Sen buradan gidince o kadar çok etkileyici olacak ki o.
Eser, ben buradan giderim ama izim sende kalır.
<laughs> Hadi ya.
Aynen.
Ya benim eksiğimle ben niye mutlu olamıyorum ya? Hayatım boyunca mutlu olamadım ya. Mutlu olamıyorum ya. Ben de mutlu olmak istiyorum ya. Ben de sevilmek istiyorum ya. Allah kahretsin ya.
Sen ağlama, dayanamam, sana kıyamam.
Uyumak istiyorum.
Şu şeyi hallederim.
Arkadaş bunun normali yok mu ya? Akıllı.
Günlük sevgili nasıl söyleyebiliyor bunu? Daha kaç gün geçmiş aradan, nasıl söyleyebiliyor bunu? Nasıl söyleyebiliyor? Nasıl? Nasıl delireceğim ya? Vallahi delireceğim.
Duygulandım az önce.
Ceyda'nın iğnelerini getirin.
Şimdi beni suçlu yerine koymaya çalışıyorsun.
Bana bağırma.
Ne demek bu kalkar mısın?
Kalkar mısın karşımdan? Rahatsız oluyorum seni görmekten, hadi.
Ayıp ama bak konuşuyorlar. Melis.
Melis gel gidelim içeri gel.
Hadi oturalım gel içeri.
Gel gel.
Hadi. Ay gözünde hiç öyle yapma, çok komik oluyorsun. Ekrandan gördün mü kendini? Hiç bir kere izle istersen.
Bak ağırlığını.
Terbiyeni de takın öyle gel karşıma. Şunlara bak.
Bir damla gözyaşı yok.
Anne sen nereden bana dizlerime vurdum, inanmıyor musun? Bak dizime. Bak.
Diskalifiye olacağın zaman da onun suratındaki suratı görmen lazım.
Artık endişe etmesi için gerek kalmadı.
Senin gönlün Nur'a bir şey hissetmedi.
Hissedemedim.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman senin gözün kör.
Bu da sizin tercihiniz ya da bu da sizin
Ya senin gözün kör ya da sen yaşından büyük insanlardan sadece hoşlanıyorsun.
Ade yanlış anlama, Allah şaşırtmasın bizi bu saatten sonra ama bir kız olsaydım yemin ediyorum seninle bir ilişkiye <laughs> yaşardım ya. Yemin ediyorum.
Emre'ye son derece aşık ve masumca bir aşık bir kız görebiliyorum ben. Anladın mı? Ve ben o kıza saygı duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Sana sadece gözlemlerime dayanarak
<laughs> Detaylara bak.
Ben yakışıklı bir adamım ve aynaya bakmayı çok seviyorum.
Sabah görüntü geldi. Nur'la ikimizin yakınlaşmasıyla başlamasıyla ilgili. Arkadaşlarım hepsi tebrik etti beni. Hiç samimi gelmiyorsunuz. Çok sahte geliyorsunuz bana. Sizin de tebriğinize ihtiyacım yok. Bir tebrik varsa ben kendi kendime tebriklerim kardeşim.
Değil. Ya. Evet, tamam. Evet, Melis'e bir oy da Adnan'dan geldi efendim.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Evet, tamam. Evet, Melis'e bir oy da Adnan'dan geldi efendim.
Çocuk isterler ama çocuğu da anasıyla bırakıp
Çocuğu doğuracak kadın yok diyorlar.
Ben ayakta da giderim. <laughs> Saçların güzel olmuş. O laf devamı o ya.
Öyle mi? Tabii. Bilmiyordum.
Eline alırsın eline, elini iter senin. Oh canıma da değsin, nasıl da itti elini. Elini de itti, elini de itti. Hazalım benim. Güzel arkadaşım.
Tövbe estağfurullah, tövbe ya. Melis iyi misin?
Tek tek.
Yedi amına koyayım ne tam ki.
Ya ben kırmızı odaya geldiğimde kırmızı rujum dişlerime bulaşmış.
Konuşun ikiniz abi.
Dur diyorum Erdem.
2 dakika dışarıya şunu söyleyeyim sana.
Söyle tamam mı?
Demek değil ya.
Dani, o kadar çok yaran varsa sen buradan hastaneye git. Orada sana dikiş atsınlar.
Hayır, ümit verdin.
Valla ders arası yemek yerken çok iyi gidiyor.